Çocukların mutlu ve huzurlu bir hayat yaşamaları gerekirken maalesef bazı çocuklar yaşıtları tarafından zorbalıklara maruz kalıyorlar. Hiç hak etmedikleri bu zor durumsa çocukların hayatlarında derin izler meydana getiriyor ve gelecek hayatlarını ciddi şekilde etkiliyor. Biz de bugünkü videomuzda hiç hak etmemelerine rağmen yaşıtları tarafından zorbalığa maruz kalan iki çocuktan bahsedeceğiz. Bu küçük çocukların yaşadıkları zorluklara geçmeden önce ise küçük bir hatırlatmamız var. Eğer hala kanalımıza abone olmadıysanız hemen kanalımıza abone olup videolardan ilk sizin haberinizin olması için bildirim zilini açmayı unutmayın. Ayrıca videomuzu beğendiyseniz ve bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız videomuzu beğenmeyi de unutmayın. dokuz yaşındaki Quaden Bayles cücelik sendromuyla dünyaya gelmiş. Aynı zamanda Avustralya'da yaşayan Quaden aborjin kökenli. Yani küçük çocuk hem ırkçılık hem de engelli olduğu için sosyal hayatında ayrımcılık yaşıyormuş. Quaden'ın annesi ise çocuğunun yaşadıklarına artık dayanamayıp bir video çekmiş. altı dakikalık videoda Queensland'de yaşayan ve aborjin kökenli olan Quaden'ın annesi oğlunun her gün maruz kaldığı sataşmalardan söz ediyor. Quaden videoda ağlarken görülüyor ve annesi oğlumu okuldan aldım, bir sataşmaya tanık oldum, müdürü aradım. Veliler, eğitimciler, öğretmenler, herkes bilsin istiyorum. Sataşma işte bu etkiye yol açıyor diye anlatıyor. Anne ayrıca her gün bir şey oluyor. Bir sataşma, alay etme, isim takma olayı. Çocuklarınızı, ailenizi, arkadaşlarınızı eğitir misiniz artık diye de ekliyor. Videodaysa küçük çocuk artık yaşadıklarına dayanamadığını ve artık hayatına son vermek istediğini söylüyor. Anne Bale ise çocuğunu kaybetmek her ebeveynin kabusudur. Buysa benim her gün yaşadığım bir durum diyor ve oğlunun intihar girişimlerinin çok gerçek olduğunu söylüyor. dokuz yaşındaki Avustralyalı çocuğun okulundaki diğer öğrencilerin sataşması üzerine nasıl üzülüp etkilendiğini anlatan bu video ise kısa sürede sosyal medyada viral olmuş. Video yaklaşık on dört milyon defa izlenmiş. Ayrıca Twitter'da We Stand With Quaden yani Quaden'ın yanındayız etiketiyle destek yağmış. Videonun sosyal medyada çokça paylaşılması üzerine Amerikalı komedyen Brad Williams, Quaden'ı Disneyland'e göndermek için bir bağış kampanyası başlatmış. GoFundMe adlı kitle fonlaması aracılığıyla başlatılan kampanyada başlangıçta hedeflenen on bin doların otuz katı kadar para toplanmış. Toplanan üç yüz bin dolar önce Quaden'ın Disneyland'i görmesi için kullanılmış. Geri kalan paraysa çocuğun eğitimi ve ihtiyaçları için kullanılmış. Çocuğun içler acısı halinden etkilenen tek kişi elbette Brad Williams değil.
Oyuncu Hugh Jackman da Twitter'da paylaştığı mesajda Quaden'a sandığından daha güçlüsün diye seslenip herkese iyi davranma çağrısı yapmış. Avustralyalı oyuncu Jackman Twitter üzerinden paylaştığı mesajda şu ifadeleri kullanmış. Quaden, sen sandığından daha güçlüsün dostum ve ne olursa olsun sen benim arkadaşımsın. O yüzden lütfen herkes nazik olsun çünkü zorbalık iyi bir şey değil. Hayat yeterince zor. O yüzden karşımızdaki her insanın bir çeşit savaş verdiğini hatırlayalım. O yüzden sadece nazik olalım. Luke Skywalker'ı canlandıran Mark Hamill ise sosyal medya hesabından paylaştığı mesajda bu zalimlik hayret verici olduğu kadar da çok üzücü de diye yazmış. Korku dizisi Walking Dead'in oyuncusu Jeffrey Dean Morgan, adamım, adını bilmiyorum, annenin adını da bilmiyorum, videonu gördüm. Bilmeni istediğim şey ben dahil arkadaşlarının olduğudur. Henüz benimle tanışmadın ancak onu değiştirebilir miyim diye bakacağız mesajıyla Quaden'a destek vermiş. Sonrasında Quaden'ın annesi Yaraka Bales bir basın toplantısı düzenleyerek oğlunun başına gelenlerin sataşmanın etkileri konusunda bilinçlenme sağlaması umudunu dile getirmiş. Zorbalık ve sataşma yüzünden, ayrımcılık yüzünden, ırkçılık yüzünden çok insan kaybediyoruz. Sataşmanın pek çok etkeni var demiş. Quaden ise kendisine gönderilen destek mesajlarından sonra hayata tutunmuş. Dünya genelinde birçok kişiden destek görmek onu çok mutlu etmiş ve artık kendisini sevmeye başlamış. Quaden'a verilen destekten sonra ise Quaden'ın sınıf arkadaşlarının aileleri de daha bilinçli şekilde davranmaya başlamışlar. Quaden'ın annesi ise oğlunun yalnız olmadığını gördüğü için çok mutlu ve gururlu. Bir şeylerin değişebileceğine olan inancı artık eskisinden daha güçlü. Umarız Quaden başta olmak üzere hiçbir çocuk ne yaşıtlarından ne de başka birinden böylesine kötü zorbalığa maruz kalmaz. Ancak yaşıtlarının zorbalığına maruz kalan tek çocuk maalesef Quaden Bayles değil. Amerika'nın Tennessee eyaletinde yaşayan Keaton Jones adındaki çocuk da okulda arkadaşları tarafından zorbalığa uğramış. Keaton'ın annesi ise oğlunun o zor anlarını videoya çekip internette paylaşmış. Keaton'ın okul kantininde arkadaşları üstüne süt döküp çok çirkinsin diyerek hakaret etmişler. Okul çıkışındaysa kendisini almaya gelen annesine Keaton yaşadıklarını gözyaşları eşliğinde anlatmış. Okulda pek çok çocuğun da kendisi gibi olaylar yaşadığını anlatan Keaton Jones, bu yaptıklarını sadece bana değil okuldaki pek çok çocuğa yapıyorlar. Ve bu doğru değil ama biliyorum ki bir gün bunları atlatarak daha iyi olacağım demiş. Anne ise o anları videoya kaydedip kendi Facebook hesabında paylaşmış. Keaton Jones'un duygulandıran videosu on altı milyondan fazla kişi tarafından izlenmiş ve viral olmuş. Pek çok isimse Keaton Jones'a destek vermiş.
Justin Bieber, Katy Perry, Chris Evans, Demi Lovato, Mark Ruffalo, Hailee Steinfeld ve Donald Trump Junior gibi pek çok ünlü isimden destek alan Jones, Avengers serisinin Kaptan Amerika'sı Chris Evans tarafından Los Angeles'ta gerçekleşecek The Avengers filminin galasına davet edilmiş. Aynı serinin Hulk'ı Mark Ruffalo ise Jones'u Infinity War galasına da davet etmiş. Amerikalı ünlü şarkıcı Justin Bieber ise Instagram hesabından paylaştığı bir gönderiyle Jones için "Ben senin arkadaşınım dostum, bana özel mesajdan yaz ve biraz sohbet edelim, seni seviyorum" demiş. Umarız Quaden Bayles ve Keaton Jones yaşıtlarının zorbalığına maruz kalan son çocuklardır. Çünkü küçük yaşlarda böylesine ayrımcılığa ve hakarete maruz kalmak çocukların geleceklerini kötü şekilde etkiliyor ve hayatlarında kapanmayacak yaralar meydana getiriyor. Bu konuda başta ebeveynler olmak üzere okul yönetimi, öğretmenler ve son olarak çocuklar ciddi şekilde bilinçlendirilmeli. Peki siz küçük yaştaki çocukların maruz kaldıkları zorbalıklar hakkında ne düşünüyorsunuz? Siz çocukken yaşıtlarınızın zorbalığına maruz kaldınız mı? Kaldıysanız bu size ne hissettirmişti? Cevaplarınızı ve görüşlerinizi yorumlar kısmından bize yazmayı unutmayın.